Oğlum 27 yaşındaydı ve bir şekilde vatanına hizmet eden sözleşmeli erdi. İzne geldiği dönemlerde burada Adem ve Nuh arkadaşlarıyla birlikte pazara çıkarlardı, vakit geçirirlerdi. O şekilde takılırlardı. Yine böyle bir gün cumartesi günü hale geldiklerinde oğlum bu arkamda görmüş olduğunuz halde hunharca katledildi. Oğlum hiçbir şeyden habersiz bir şekilde bu hale geldi. Arkadaşlarına yardım amaçlı, fakat oğlum bilmediği kişiler tarafından, husumetliymiş arkadaşları, bilmediği kişiler tarafından katledildi burada. Arkadaşları araçtan atlıyor, yalnız bırakıyor, sanki canlı hedef gibi gösteriyor. Diğer cani Can denen arkadaş bir şekilde benim oğluma ateş ediyor. Oğlum araçtan hiç inmediği halde tekrar dönüyor, 7 dakika sonra tekrar ateş ediyor. Yani hunharca bir cinayet işliyor. Daha sonra bizi işte burada Kayseri'de sıkıntılı olabileceğini düşündükleri için, yani güvenlik sebebiyle Çorum'a mahkemeye veriyorlar. Çorum Mahkemesi'nde bir şekilde 2-3 mahkeme sürüyor. İki mahkemede de bir şekilde kendimizi ifade edemiyoruz. Yani ifade etmemize müsaade edilmiyor.
Ve bir şekilde verilen kararlar ikinci defa bizi yıkıyor. Çünkü olaya iştirakçı olan iki kişi hala dışarıda ve bunlar bir şekilde içeri hiç alınmadılar. Verilen ceza bir şekilde ne vicdanlarımızı ne de insanlığımızı rahatlatmış değil. Öyle inanıyorum ki Samsun İstinaf Mahkemesi bizleri daha rahatlatacak ve bir şekilde vicdanımızı rahat ettirecek karar vereceğine inanıyorum. Ve ben Turgut'u kaybettim. Yani bir daha Turgut geri gelmeyecek. Ama başka Turgutlar olmasın, başka Turgutlar ölmesin düşüncesiyle verilen kararın etkili olmasını istemekteyim. Görüntülerde görüldüğü gibi zaten 7 dakika sonra tekrar gelip canice ateş ederek tekraren içimizi parçalıyor. Ve ben şunu demek istiyorum. Bugün verilecek olan kararın bundan sonra bu eylemi yapmayı düşünecek olan insanları caydıracağına inanıyorum. O yüzden de İstinaf Mahkemesi'ne güvenip onların vereceği kararın böyle caydırıcı bir etken olmasını temenni ediyorum. Benim oğlum araçtan hiç inmemesine rağmen tahrik indirimi iki taraf içinde benim ölen oğlum üzerinden veriliyor. Benim oğlum, eğer görüntüleri izlediyseniz veya izleyecekseniz, izlediğinizde de zaten kararınızı vereceğinize eminim. Hiç araçtan inmiyor, hiçbir tahriki yok ve bir şekilde benim oğlum üzerinden ceza indirimleri uygulanıyor. Kurşunların hedefi olan benim oğlum ama indirim uygulanan yine onlar ve benim oğlum üzerinden indirim uygulanıyor. Bunun da tekrar değerlendirileceğine eminim. Öyle düşünüyorum ve öyle olmasını da istiyorum. Huzur şehri denen Kayseri'de benim oğlumun katledildiği dönemde en az 3 tane daha cinayet olmuştur. Ve bir şekilde zaten huzuru bozulmasın düşüncesiyle bizi Çorum'a gönderdiler. Yani Çorum Mahkemesi'ne iade ettiler. Nasıl bir huzur şehri bilemiyorum ama gerçekten huzur şehri olması isteniyorsa bir şekilde huzurun sağlanması gerekiyor. Turgut'un dönmeyeceğini biliyorum. Fakat bir şekilde Çorum Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararların bizi bir kez daha yıktığını ve bizi bir kez daha mezara koyduğunu aleni söyleyebilirim. Ve bir şekilde adaletin olması, kamu vicdanının ve bizlerin vicdanının rahat olması için gerekli cezaların gerektiği şekilde verilmesini istiyorum. Bizim canımız yandı, başka canlar yanmasın. Bir Turgut gitti, başka Turgutlar gitmesin istiyorum.
Oğlumu hunharca öldürenler o cezayı alacak ama onu oraya götürenlerin de hak ettiği cezayı almalarını bir şekilde istiyorum.